Evet. Şu an Başpınar Köyü'nün piknik alanına gelmiş bulunmaktayız. Şu gördüğünüz alanda bütün köy halkı piknik yapmaktadır. Genelde Mayıs'ın 6'sında Hıdrellez dediğimiz zaman da köyün bütünü buradadır. Köyün tüm ahalisi burada inip pikniğini yapar. Çok güzel bir yerdir. Yaz, ilkbaharın o zamanlar yani çimler, ağaçlar falan yeşil yeşil, kuşlar cıvıl cıvıl. 10 numara bir yer. Hemen ilerisinde Kelkit Çayı bulunmaktadır. O çayda yani balık türü fazla, yani 4-5 çeşit balık türü yani tutulup yiyebilen. Birçok kışın burada avla geçinir, böyle şey yaparlar. İşte şu an Söğüt'ün tam buradan güzel bir görünümü var. Gerçi sonbahar olduğu için yeşillik falan bir şey yok ama yine de olsun çok güzel bir görüntüsü var. İleride ulaşım, Başpınar Köyü'nün ulaşımı çok kolay. İleride bir ana yolumuz var. Burada aşağıda bir beldeye ait bir yol var. Buradan da isteyen ilçeye gidebiliyor, Kelkit ilçesine. Köprüye doğru yavaş yavaş gidelim. Orada da çayımızı gösterelim, Kelkit çayını. Harika bir manzarası var. Dediğim gibi Hıdrellez'de burası kalabalık olur. Gençlerin, işte büyüklerin çoğu futbol oynar, et mangalı. 10 numara bir şey olur. Tabii yağmur yağmazsa. <laughs> Burada önemli olan o. Arkamda orman manzarası, tabii yeşillik içerisinde baharın. Karşımızda da orman, arasında Kelkit çayı. Çok müthiş bir yer. Tabii herkesi baharın buraya bekliyoruz. Bu arada kameraman arkadaşımız Onder Güler'e de teşekkür ediyoruz bizi çektiği için. Ya şimdi düşünün. İlkbaharda burada oturacak yer bulamıyor. Burası kalabalık, burası dolu. Gençlerin kışın bile buraya gelip yaşattığı, zaman geçirdiği bir yer burası. Yani tek gelmenizi önermem. Aşağıda <laughs> her hayvan türü bulunmaktadır. Ayısından tutup kurduna kadar bütün hayvan çeşitleri vardır burada. Tek gelmeyi önermem buraya. Genelde karşılaşanlar oluyor burada. Şu an işte Kelkit çayına yaklaştık. İleride bir taş bölümü var. Oradan su çıkıyor. Buradan kameraya ses geliyor mu bilmiyorum ama şu andan sesini duyuyoruz. Bir şırıltı sesi geliyor.
Evet. Kelkit Çayı'nı işte görmekte bulunmaktayız. Şimdi gün batımında güneş tam orada olduğu için çok güzel bir görüntüsü var. Güneşin oraya yansıyıp balıkların da gittiğini bilmem görür mü? Kameraman alabilir mi? Bizi gördüler, kaçtılar. Su seviyesi biraz düşük, biraz daha tabii zaman geçtikçe sularımız azalıyor. Burası çok büyük bir suydu. Yazın çoluğun çocuğun falan burada hep yüzdüğü, derinliği falan fazlaydı ama şu an dediğim gibi küresel ısınmadan dolayı <laughs> sularda, yani bütün dünyada su sıkıntısı olmaya başladı. Sular iyice azalmaya başladı ama buna da şükür. Tabii kıymetini bildikten bir yanda dur demek lazım küresel ısınmaya. Herkesin sağduyulu olmasını bekliyoruz bu konuda. <laughs> Anlatacağımız bu kadar. Kelkit Çayı. İşte gördüğünüz manzara burası. Yani Başpınar Köyü'nün bir veli nimeti, bulunmaz bir şeyi. Orman manzarası, yeşil alanı, piknik alanı, sahil. Yani çok mükemmel bir yeri. Şehir atmosferinden kurtulup buraya gelip piknik, aileyle piknik yapmak, burada şey yapmak. Yani insanın her şeyinde bir olsun. Bir şehir atmosferinden, işte sanayiden falan uzaklaşıp şey yapmak lazım burada. Gününü gün etmek lazım. Hani köyümüzün çok güzel yerleri var. İleride İninin Deliği dediğimiz dağın tepesinde olan, sonra ileride köyün üst tarafında olan Karaparlat yeşillik bir alan, pikniklik alanı. Çok güzel yerleri var. İleride Çiçekbükü dediğimiz çim sahamız var. Mükemmel yani, baştan aşağı mükemmel bir köy. Pikniklik alanı, çevresi olsun. Yani çok gezilecek yeri var. Yazı doyasıya yaşayacağın, çocuklarınla, ailenle yaşayacağın, çok doyasına yaşayacağın bir köy yani. Yani her şeyi elde edebileceğin bir yer. Şehir atmosferinden kurtulup işte buralarda. Ve yine bir Başpınar Köyü sevdasıyla karşınıza <laughs> gelmek için bir dahaki bölümü kaçırmayınız diyorum. Ve size el sallıyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.